Değerli kardeşlerim, iki yüz dördüncü ayetle devam edelim sohbetimize. Kur'an okunduğu zaman bu manalara, bu manaları kendiniz okuyabilirsiniz, kendiniz anlayabilirsiniz ya da başka birileri okunduğu zaman hemen onu dinleyin. Önemseyin diyor yani, önemseyin. Bu sizin için diyor. Çünkü siz kendinizi bilmiyorsunuz. Siz kendinize hangi zararları vereceksiniz bilmiyorsunuz. Ve susun. Susun. Dilinizi tutun. Dille kulak ikisi birden çalışmaz. Dilini tutacaksın ki kulağın çalışsın. Önce anla, sonra anlat. Susun. Kulak çalışsın. Azalarımızı çalıştırmak bizim elimizde. Elimizi ağzımıza kapatıp dinlemeyi bilmemiz, yani anlamayı bilmemiz gerekiyor. Umulur ki rahmete erdirilirsiniz. E dinlemeyen kulak, konuşan dil anlamaz. Çünkü konuşma hevesindedir. O hevesten de, konuşma hevesinden önce kurtaracağız ki sonra anlama şuuruna ulaşalım. iki yüz beşinci ayet, sabah ve akşamları içinden yalvararak, ahiret sancısı geldi karşımıza yine. İçinden yalvararak gizlice ve kendin işitecek kadar, atma tutma riyakarlıktan uzak diyor yani. Riyakarlıktan, ben Müslümanım görüntüsü vesaire. Müslüman reklamı yapmak, yani bunlardan gizlice ve kendin işitecek kadar bir sesle Rabbini zikret de gafillerden olma. Başka gayelerde olma, Rabbinle senin aranda olsun. Nefsinle senin aranda olsun ki nefsini bastırabilesin. Yaka paça ol-, olmak istediğin nefsine gücün yetsin. Başka felsefelere girince nefis devreye girer. Kendisini daima ön plana çıkarır. Ben alimim, ben falanım, ben filanım, makamım, kürsüm, işte önderim, etrafım, eşrafım, malım, mülküm. iki yüz altıncı ve son ayet. Zira Rabbinin yanında olanlar, zira Rabbinin yanında olanlar ona ibadet etmekten asla kibirlenmezler. Rabbinin huzurunda daha ben var mıyım yok muyum demenin bir alemi yok. Dik duruş yok. Burayı anlayabiliyor muyuz? Rabbinin karşısında, huzurunda Ya Rabbi ben yoktum var ettim ve kendimi yok sayıyorum. Yok alemi denir buna. İmanda kaybolmak. Güveneceğimiz yeri bilmek. Sığınacağımız huzurunda, Allah huzurundaki tevazu nedir biliyor musunuz değerli kardeşlerim? İmanda insanın nefsinin kaybolması, kendisini yok saymasıdır. Rab huzurunda ancak böyle durulur. Bu bir merhaledir. Kul olmaya geçiştir. Kibirlenmemektir.
Kendimize ait hiçbir şeyi önemsememektir. Bir anda var, bir anda yok olacağımızı anlamaktır. Kendimizi yok kabul etmektir. Hep onu tesbih ederler ve yalnız ona secde ederler. Başka secde ettiğimiz şeyler var mı? Düşünün bakalım. Nelere, kimlere, ne gayeyle itaat ediyoruz? Güveniyoruz. Evet, demek ki güvendiğimiz, itaat ettiğimiz hangi varlıksa paramıza, paraya secde ediyoruz. Malımız, malımız, makamımız, makamımız, önderliğimiz, önderliğimiz. Neye itaat ve güvenimiz varsa ona secde ediyormuşuz. Bu secde manası da odur. İmansız ahirete gitmeyelim. Allah'a güvenimizde sarsıntı yaşamayalım. Hele hele hem kolay zamanlarımızda hem zor zamanlarımızda. Önce kolay zamanlarımızda güvenelim ki zor zamanımızda hakikaten güvendiğimiz aşikar Rabbimize sunulmuş olsun.